Merhaba sevgili Terazi Burcu, hoş geldin kanalıma, videoma. Sevgili Terazi, nasılsın? İyi misin? İnşallah iyisinizdir, sağlıklısınızdır Terazi Burcu. Ben iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Her hafta sizlerle olmaktan çok mutluyum. İnşallah siz de şu an videonuzu açmışsınızdır. Benim kanalımda benimle birliktesinizdir. Hoş geldiniz evime. Evet, 2022 yılı kahve falınızı yorumlamak istiyorum dilerseniz. Şu an siz de niyet ederseniz sizin için kapattım ben. Terazi Burcu için, şu an beni izleyen Terazi Burcu, senin için sana özel bir kahve falı yorumu dinleyeceksin benden. Hazırsan eğer, niyetlerinizin gerçekleşmesi dileğiyle, neyse haliniz çıksın falınız diyerek fincanı senin için kaldırıyorum Terazi Burcu. Evet. 2022 yılı size güzellikler, sağlık, mutluluk ve bol kazançlar getirsin inşallah. Kazançlı bir yıl olsun sizler için. Sevgili Terazi, bana ulaşmak istersen her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Bu hesaptan ulaşabilirsin. Dilersen takip edebilirsin. Bir çekiliş videosu paylaştım kanalımda. Bu çekiliş videosuna da katılabilirsiniz. Sizlerin sayesinde 50.000 aboneye ulaştım biliyorsunuz. Ve size bir hediyem olsun istedim. Dilersen çekilişe de katılabilirsin. Terazi Burcu. Atınız şahlanmış artık. Muradınız neyse muradınıza ulaşacaksınız. Biraz daha sabır diyorum size. Ufak bir engeliniz var sadece önünüzde. Birazcık fedakarlık yapman gerekiyor. Özellikle evinde yaşanan bazı gerilimler var, bazı sorunlar var. Bunlar biraz daha devam ediyor Terazi Burcu. Ama kaygıyı bırakırsan her şey yoluna girecek. Ciğerleriyle ilgili bir problemi olan birisi çıkmış burada ama bununla ilgili bir operasyon geçirebilir bu insan. Siz misiniz bilmiyorum ama oldukça sıkıntılı bir süreci var bu insanın. Artık korkma. Sevgili Terazi Burcu, korkusuzca ilerle çünkü önünde aydınlık bir geleceğin var. Karşı durduğun insanlar var. Karşı geliyorsun onlara ve üzerinde baskı kuran bu insan senin üzerinde güç kullanmaya çalışan bir insan.
Aileden birisi olabilir, iş yerinizden birisi ya da ortağınız olabilir bir işverenseniz. Ama sürekli böyle baskıcı bir tutumu var ve sürekli siz de ona karşı dimdik durmaya çalışıyorsunuz. Zaten kabullenmeyeceksin onun yaptıklarını, onun söylediği ve davranışlarını, onu yeneceksin. Terazi burcu, her şey senin elinde. Korkmadan ilerlersen. Bakın dörtgen çıkmış. Çok böyle güzel bir yerde olacaksın 2021-22 yılında. 2022 yılında oldukça neşeli, huzurlu bir ortamda olacaksın. Ya dostların ya da arkadaşların bilemiyorum ama çok eğlenceli bir ortamdasın. Bu ortamda eğleneceksin ve kafanı biraz dağıtacaksın. Sana iyi gelecek böyle bir ortam. Hayatınızdaki insanın ailesiyle ilgili sıkıntılarınız gözükmüş burada. Terazi burcu 2022 yılında seninle ilgili sorunları var ya da senin onlarla ilgili sorunların olabilir. Onlarla ilgili bazı tartışmalar, bazı çatışmalar içerisindesin. Artık yeter diyebilirsin bu duruma. Çünkü ailesiyle ilgili nişanlı mısınız, sözlü müsünüz, evli misiniz bilemiyorum ama ailesi çok ön planda bu insanın ve onu daha ön planda tutmaya devam edecek onları. Ya kayınpederiniz ya kayınvalideniz büyük bir problem teşkil ediyor sizin önünüzde. Size sürekli yalan söyleyen birisi çıkmış burada. Bakın goril şeklinde. Çok zeki ve kurnaz bir insan. Ve 2022 yılında sizi oldukça etkisi altına almaya çalışacak. Sizi biraz böyle kandırmaya, dolandırmaya, yani etrafınızda dolaşıyor çünkü. Şu anda bile etrafınızda. Lütfen dikkatli olun Terazi burcu. Hayatınızdan hemen çıkarın o insanı. Çünkü çok büyük tehlikeler içerisinde, bakın burada bir çakmak var. Yanıyor, yanar halde çakmak. Size yol gösterici bir insan çıkacak bu insanla ilgili. Zaten gelecekte görünüyor bu tehlike. Size yol gösterecek bu insan ve onun lütfen sözünü dinleyin. Bu insanla ilgili uyarıları olacak size. Kendi gözlemleri var, duydukları var.
Sizi kıskanıyorlar. Terazi burcu çevrenizde çok kıskanılıyorsunuz. Ya yaşam şekliniz, ya görüntünüz, fiziki durumunuz, maddi durumunuz, bilmiyorum. Evliliğiniz, işiniz, çocuklarınız, kıskanılıyorsunuz. Ama çok güçlü gözüküyorlar. O sizinle zıtlaşan kişiler oldukça güçlüler sizin karşınızda. O yüzden onların bulunduğu ortamda bulunmamanız sizin için daha iyi olacak. Zıtlaşmamak en önemlisi, onlar karşınıza almayın lütfen 2022 yılında. Hatta onları affetmeniz terazi burcu, onların sizin yolunuzdan çekilmenize sağlayabilir. Onlarla bir daha karşılaşmazsınız. Çünkü çok büyük bir kıskançlık içerisindeler. Negatif enerji yüklü bu insanlar. Size zarar verebilirler. Bakın bir jet çıkmış. Bu iş hayatınızla ilgili eğer çalışıyorsanız farklı bir meslek ya da farklı bir sektör ya da farklı bir işe geçeceksiniz. Bir anda karar vereceksin terazi burcu. Farklı bir meslekten geçimini sağlayabilirsin. Şu anki yaptığın mesleğin dışında bir meslek. Bir şeyleri tartıyorsun, tartıyorsun, ölçüyorsun terazi burcu. 5 rakamı çıkmış. Ölçüp tartıp ona göre davranacaksın 5 ay sonra. Bu kişiye size bir haksızlık yapmış karşınızdaki insan ve bu insanın haksızlığı karşısında siz onunla ilgili bir karar vereceksiniz. Bir karar aşamasındasınız. 5 rakamı 5 ay sonra netlik kazanacak onunla ilgili kararınız. Bir sürü bina çıkmış burada. Bir yerden bir yere taşınma söz konusu olabilir sizin için. Bir de burada bir toplu bir mal var. Uzun süredir bir davanız sürüyor mu? Miras davanız terazi burcu. Bu miras davası artık sonuca ulaşıyor. Sizin için 2022 yılında üzerindeki sisler dağılıyor. Artık o mala kavuşuyorsunuz. Merak etmeyin, o mirası artık alacaksınız inşallah.
Bakın burada kedi çıkmış. Çalışıyorsanız iş hayatınızda sizi gözlemleyen birileri var. Lütfen dikkatli olun terazi burcu. Sürekli gözleri sizin üzerinize her an hata yapmanızı bekliyor gibiler. Bir de bir yolunuz var. Bu yolla ilgili çok düşünceli çıkmışsın. Çıksam mı, çıkmasam mı? Böyle bir araftasın, arada kalmışsın. Ama bu yol sizin için çok hayırlı değil terazi burcu. Biraz daha bekleyin bu yolculuk için. Evli misin terazi burcu? Evliysen eğer eşinin şansı çok açık bu yıl. Oldukça iyi durumda, geliri de artıyor. Bakın cebine fazladan paralar giriyor. Elinde bir çanta tutuyor. Bu para çantası. Maddi durumu çok iyileşecek eşinizin. Eğer böyle bir sıkıntı içerisindeyse şansı yüzüne gülecek 2022'de. Ama onun bir acısı var, bir kaybı var. Bir kayıp yaşayabilir. Bununla ilgili onu teselli ediyor gibisiniz. Onun yanında olacaksınız. Onun acısına ortak olabilirsin. Bir kaybı gözüküyor. Burada bazen zaman zaman yalnız kaldığın zamanlarda köşeye sıkışmış gibi hissediyorsun. Bir şeyleri çözemediğini hissediyorsun. Yuvanla mı ilgili terazi burcu? Ama gökyüzüne bakıyorsun. Rahatlayacaksın inşallah. Yuvanda, evinde sorunlar yaşıyorsan, ailenle sorunlar yaşıyorsan ya da ilişkinle ilgili sorunlar yaşıyorsan rahatlayacaksın. Bir kayıp yaşamışsın. Yakın bir zamanda mı oldu bu kaybın? Oldukça üzülmüşsün. Oldukça gözyaşı dökmüşsün. Ama artık ayağa kalkma zamanın gelmiş. Şüphe duyduğun kim? Biriyle ilgili çok şüphe duyuyorsun. Onunla ilgili şüphelerin var. Onu araştırıyorsun terazi burcu, araştırma içerisindesin. Merak etme, sonuca ulaşacaksın. Ve hislerinde yanılmadığını anlayacaksın. Bu sonuç seni şaşırtmayacak aslında.
Yalnız mısın terazi burcu? Yalnızsan eğer bu kalp birisi için çarpıyor. Seni kendine o kadar güçlü, bakın halatlar var aranızda, çok güçlü bağlayacak. Yani yeniden ayağa kalkmanı, seni hayata bağlayacak bir insan. Hayatındaki bütün olumsuzlukları düzene sokacak, seni tekrar diriltecek bir insan. Tam ortadasın. Merkezdesin terazi burcu. Uyumu yakalayacaksın çevrende, merak etme. Özellikle akrabalarınla, yakınlarınla. Burada problemler var. Bu problemlerin hepsini kökten çözüyorsun. Kaygıyı bırak. Torununuz mu var terazi burcu? Ya da çocuğunuz, çocuklarınız mı var? Bakın mantarları tutmuşsunuz elinizde sıkı sıkı. Ve onlarla ilgili kaygınız ve geleceğiyle ilgili kaygılarınız var. Ya da okullarıyla ya da işleriyle ilgili, bilemiyorum. Bu sizin üzerinizde oldukça gerilim yaratıyor, baskı yaratıyor. Lütfen artık rahatlayın. Her şey düzelecek ve güzel olacak terazi burcu. Siz bile şaşıracaksınız. Çünkü çok güzel bir kalp var. Yalnız terazi burçları 2022 yılında bakın aşka kavuşuyor. İstediği aşka, hayalinde yarattığınız kişiye, aklınızda istediğiniz kişiye, sizin tam istediğiniz gibi bir kişi olacak. Elinde taç var bu kişinin çünkü. Uyum sağlayacaksınız birbirinize. İnşallah da evlenirseniz de çok mutlu olacaksınız. Sizi baş tacı yapacak terazi burcu bu insan. Evet. İnşallah yorumumu beğenmişsinizdir. Terazi burcu, beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilir. Yorum bırakabilir. Kanalıma abone olabilirsiniz. Dilerseniz çekilişe katılabilirsiniz. Çekiliş videomun altına yorum bırakmanız katılım için yeterli olacaktır. Tabii ki kanalıma abone olmanız gerekiyor çekilişe katılabilmeniz için. Bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seneler diliyorum hepinize. Sevgiler.